Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanakla harika bir yaş pasta tarifi vereceğim. İçerisinde kesinlikle ıspanak olduğu anlaşılmayan, sağlıklı, gıda boyası kullanmadığımız harika bir pasta. Hemen yapımına başlayalım. Pastamızı yapmaya öncelikle kremasından başlıyoruz. Kreması için 1 litre süte ihtiyacımız var. Tencerenin altını açmıyoruz. 5 yemek kaşığı un, 6 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı nişasta. Vanilya ve tereyağını en son ekleyeceğiz. Şimdi nişastamızı, unumuzu, şekerimizi ekledik. Çırpalım. Çırptıktan sonra ocağımızın altını açalım. Şimdi ocağımızın altını açtık. Önce biraz yüksek ateşte sürekli çırparak pişiriyoruz ki tencerenin dibini tutmasın. İyice karıştıralım, topak topak olmasın. Hafif böyle kaynamaya yakın altını kısacağız. Üzeri göz göz alınca tereyağını ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Ayrıca kremamızın içerisine dilerseniz limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Ben şöyle azıcık limon kabuğu da rendeleyeceğim. Harika bir aroma katıyor. Kekimizin içerisine de mandalina suyu kullanacağız. Lezzetine doyum olmayacak. Kremamız katılaşmaya başlıyor böyle bu şekilde. İyice çırpalım, topak topak olmasın. Bu aşamada altını hafif kısalım ve vanilyamızı, tereyağımızı ekleyelim. Önce vanilyamızı ekliyoruz. Daha sonra tereyağımızı ilave ediyoruz. Evet ve iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Göz göz olunca da ocağımızdan alacağız. Tereyağımız eridi. Kremamız hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve kekimizi yapmaya başlıyoruz. Ve şimdi sırada ıspanaklı kekimizi yapmaya başlıyoruz. 4 tane yumurta, 1,5 bardağı toz şeker ile iyice çırpıp köpürtüyoruz.
Bu arada kekimizi yapmaya başlamadan önce ocağımızı 190 dereceye ayarlıyoruz. Herkesin fırınının derecesi gerçekten değişik olduğu için tam bir şey söyleyemiyorum ama ben 190 derecede pişiriyorum. Tabii ki kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Şöyle köpük köpük olan yumurtamızın içerisine yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı sütümüz var. Yarım su bardağı mandalina veya portakal suyu. 1 su bardağı da ıspanak püresi. Ispanakları haşlamıyoruz. Ispanakların sert kısımlarını, çöplerini ayıklayıp blenderdan çekiyoruz. Şimdi hepsini çırpalım. Bütün her şeyi karıştırdıktan sonra şöyle 2 paket kabartma tozu kullanacağız. Bu birinci paketimiz ve ikinci paketimiz. Bir pakette vanilya kullanacağız. Unu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Bardak sayısı vermiyorum. Çok katı da olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Eğer çok katı olursa kekimiz çok kötü olur. Şöyle biraz boşaltalım, 1 su bardağı kadar. Çırpalım. Sizlere kekin kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle bu şekilde olacak. Ne çok sıvı ne çok katı. Bu şekilde pamuk gibi bir kek elde edeceğiz. Tepsi olarak ben bu şekilde yuvarlak büyük boy borcam kullanıyorum. Siz dilerseniz dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. İçerisine yağ sürdüm ve yağlı kağıt serdim. Şöyle kekimizi boşaltıyoruz. Kıvamına da bu şekilde bakabilirsiniz. Kekimiz hazır. Şimdi fırına veriyoruz. Kontrollü bir şekilde, süre vermiyorum. 190 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Kekimizi fırından çıkardık. Şu an henüz çok sıcak. Yaklaşık bir 35 dakika kadar pişirdim. Kürdanla da içerisini kontrol ettim. Kürdan temiz çıktıysa kekimiz hazır demektir. Birazdan soğuduktan sonra süsleme işlemine geçebiliriz. Pastamız tamamıyla soğuduktan sonra şöyle üzerini keseceğiz. Dikkatlice fazlalığını alalım. Çünkü bunu rondoda geçireceğiz. Kremayı döktükten sonra üzerine ufalayacağız. Şöyle içini göstereyim size. Bu kısmı böyle parçalayıp da çıkartabiliriz. Çünkü makinede çekeceğiz. Ispanaklı pastayı özellikle çocuklar bayılıyor, çok seviyorlar. Gıda boyası kullanmadan harika bir tarif.
Şimdi bunu borcamımıza tekrar yağlı kağıttan çıkarıp koyacağız ve diğer aşamalarımıza geçeceğiz. Kekimizin tabanını dikkatlice alıyoruz ve tekrar borcamın içerisine yerleştiriyoruz. Yağlı kağıttan kurtuluyoruz. Bakın mükemmel bir şekilde kabardı. İçi de çok güzel pişti. Dinlenen kremamızı şimdi tekrar bir mikserden geçireceğiz ve kekimizin üzerine dökeceğiz. Şimdi kremamızı pastamızın üzerine döküyoruz ve her yerine güzel bir şekilde yayıyoruz. Dilerseniz üzerine bunun meyveler de koyabilirsiniz. Mesela muz çok yakışıyor. Muz da ekleyebilirsiniz. İçerisindeki limon kabuğu, kekin içerisindeki mandalina suyu gerçekten çok güzel bir aroma katıyor. Ispanak mevsimindeyken muhakkak deneyin. Yazın da yapmak istiyorsanız buzluğunuza ıspanakları temizleyip yıkayıp blenderdan geçirdikten sonra derin dondurucunuzda veya buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Kremanın hepsini içerisine sıyırıp koymayacağım. Çünkü çocuklar bunu böyle kremanın dibini, tencerenin dibini yemeyi çok seviyor. O yüzden onu çocuklarıma kaldırıyorum. Şöyle her yerine güzelce yayalım. Bu krema da oldukça lezzetli. Ayrıca bu tatlımızı, kekimizi bir gece önceden yapıp buzdolabında bir gün dinlendirdikten sonra gerçekten daha lezzetli oluyor. Ispanaklı kekimizin üzerinden kestiğimiz, parçaladığımız kekleri böyle mutfak robotuna koyup ince haline getireceğiz ve çekeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük ufaladık. Sanki çekilmiş fıstık gibi duruyorlar. Böyle çok güzel bir görüntü katacak şimdi. Kremamızın üzerine bunu serpiştiriyoruz. Ispanaklarımızı iyice ufaladık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü katıyor. Rondodan geçirdiğimiz ıspanakları muhallebimizin üzerine döktük ve spatula ile bastırıyoruz. Harika oldu değil mi? Şöyle.
Misafirleriniz için gerçekten çok güzel, farklı bir seçenek. Her zaman aynı tarifleri, aynı pastaları yapmak istemiyorsanız eğer bunu kesinlikle denemelisiniz. Çünkü herkesin çok hoşuna gidiyor. Asla kötü ıspanak kokusu gelmiyor. Aksine yerken ağızda çok güzel dağılıyor ve yumuşacık bir dokusu oluyor. Ispanaklı kekler gerçekten çok çok yumuşak dokulu, ağızda dağılan, sert olmayan kekler oluyor. Evet, kekimiz hazır. Şimdi bunu bir gece buzdolabında bekletmek zorundayız. Yoksa dilimlerken dağılacaktır. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra görüşürüz. Ispanaklı yaş pastamız hazır. Bir gece buzdolabında dinlendikten sonra artık dilimleme ve servis işlemine geçebiliriz. Kareler şeklinde güzelce dilimleyeceğiz. Bir nevi köstebek pasta gibi de düşünebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yiyenler tadına doyamıyor. Pastamızı dilimledik. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Bir gece önce beklediği için bakın çok güzel yerinden çıkıyor. Şöyle servis tabağına alıyorum. Çok güzel görünüyor. Bu harika fıstık görünümlü ıspanaklı yaş pastamı muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz Instagram adresinden lütfen bana fotoğraflarını gönderin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.